Merhaba sevgili dostlar. Bugün size maluliyetten bahsetmek istiyorum. beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi beşinci maddesine göre maluliyet nedir, ne değildir, şartları nelerdir, rapor almak için neler yapmak gerekiyor? Ee, şimdi şartlar, şartlarla başlayalım. Maluliyete başvurma, başvurabilmek için maluliyete başvurduğunuz tarihte ilk işe girişinizden itibaren on yıl geçmiş olması lazım. Ayrıca bin sekiz yüz günlük prim e, lazım. Bu prim Bağkur, emekli sandığı ve S S K'da aynı. Ayrıca e, bir başkasının bakıma muhtaç olanlar için on yıl şartı yok. Sadece bin sekiz yüz gün prim olması gerekiyor. Bu şartlarda S G K'ya başvurabilirsiniz. Bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne giderek e, başvuru yapabilirsiniz. Başvuru yapmak için e, erkek sigortalılardan genelde askerlik e, yaptığına dair belge isterler. Askerlik yaptığına dair belgeyi verdikten sonra e, ilk işe işe başla ilk işe başladığınızda sağlık raporu vardır bir. O raporu ben hiç görmedim ama var diye söyleniyor. E, daha doğrusu var bu rapor, böyle bir rapor alınıyor ama ben sigorta dosyasına rastlamadım açıkçası. Bu raporun olmadığına dair belge düzenleniyor. Bir dilekçe var. For, dilekçe formatı var. Bu formatı e, doldurup e, ve yanında tahsis talep belgesi ve maluliyet sevk dilekçesiyle birlikte Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvuruyorsunuz. Şimdi başvuru için evrakları tekrar sıralayalım. Erkek sigortalılar için askerlik belgesi, e, kadın sigorta, sigortalılar için böyle bir durum yok. E, ayrıca ilk işe giriş ilk işe girişte e, sağlık raporunu varsa sağlık raporu, yoksa sağlık raporu olmadığına dair bir dilekçe, maluliyet sevk dilekçesi ve ve tahsis talep belgesi. Bu dilek, bu belgelerle beraber bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvuruyorsunuz. Sosyal Güvenlik Merkezi sizi bir en yakın e, gene e, hastane değil de bu bölge bölgede bir hastaneye sevk ediyor. Bu genelde donanımlı bir hastane, tam teşekküllü hastaneye sevk ediyorlar. Bu hastane e, genelde tıp fakültesi hastaneler oluyor. E, hastanede heyet rapor e, heyet rapor için heyete gidiyorsunuz. Burada raporda bir oran yazmıyor. E, raporda oran yazılması için doktorlara falan ayrıyeten bir şey de demenize gerek yok. E, bu rapor, oran yazmayan rapor S G K'dan e, S G K'ya geliyor. S G K e, bağlı bulunduğu bölge, gene S G K'ya bağlı bölge sağlık kurulu var. Bölge sağlık kurulundan e, gönderiyor. Bölge sağlık kurulu da yüzde altmış meslekte kazanma gücünüzün ya da çalışma gücünüzün yüzde altmışını kaybedip kaybetmediğinize dair nihai bir kanaat bildirip e, S G K'ya geri yolluyor. Sosyal Güvenlik Merkezi'ne geri yolluyor. Sosyal Güvenlik Merkezi eğer e, çalışma gücünün yüzde altmışını kaybettiğinize dair e, bir şey, sonuç gelmişse tahsis talebini bağ-, tahsis talebine tarihinden itibaren, tahsis talebini takip eden ay başından itibaren size aylık bağlıyor. Ee, burada e, yüzde altmış kararı verilmemesi ne olacak? yüzde altmış kararı verilme, verilmezse e, bir itiraz yolu var. İtiraz yolu Ankara'da Kocatepe Sağlık Sosyal Güvenlik Merkezi'nde yapılıyor. Ee, eğer oradan da e, yine yüzde altmışını kaybetmeye, kaybetmediğine dair bir sonuç gelirse bunun e, itiraz gene mahkemelere yapılabilir. Daha da başka Sosyal Güvenlik Kurumu içinde bir itiraz merci yok. Bundan sonra size diyeceklerim neler? Peki malulen emekli olan birisi çalışabilir mi? Yaşlılık aylığı alan birisi çalışabilir ama malulen emekli olan birisi çalışamaz arkadaşlar. E, vergi kaydı vergi kaydı olmaz. Şirket ortaklığı, yani anonim şirket ortak anonim şirket ortaklığı olabilir ama limited şirket ortaklığı, yani Bağkurlu ya da S S K ya da emekli sandığına tabi olacak şekilde çalışamaz. E, bunu söyleyelim. Bir de e, başka da söyleyecek bir şey var mı? Hayır, yok. Bir de dedik, boşuna demiş olduk. Kusura bakmayınız. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.